Arkadaşlar merhaba. Bugün polinomlarda pratik kalan bulmanın ikinci kısmını işleyeceğiz. Kaynağımız Soru Kalesi Yayınları onuncu sınıf Help Soru Bankası. Konumuz ikinci fasikül sayfa seksen ikide arkadaşlar. Buyurun başlayalım. Px polinomunun ax eksi b ile bölümünden kalan polinomda x yerine b bölü a konarak bulunuyor arkadaşlar. Nasıl? Ax eksi b'yi sıfıra eşitliyorum. X buradan b bölü a geliyor. Bulduğum bu b bölü a'yı polinomda yerine koyuyorum. Tıpkı x eksi a ile bölümünden kalanı bulurken yaptığım gibi. Polinomun x kare eksi a ile bölümünden kalanı bulurken x kare eksi a'yı sıfıra eşitliyorum. Buradan x kare eşittir a geliyor. Yani polinomda x kare gördüğüm yere a yazacağım. Bu tür ifadelerde ise sadece x kare gördüğüm yere yazacağım. Yani x yerine bir şey yazmayacağım. Yani mesela x kare eksi dört ile bölümünden kalan için x kare eşittir dört çıkar. Buradan ben x'e iki vermem lazım demeyeceğim. Ya da x kare artı iki ile bölümünden kalan için sıfıra eşitleyince x kare eksi iki olur. E buradan hiçbir x yoktur. Hiçbir sayının karesi eksi iki yapamaz demeyeceğim. X kare gördüğüm yere normal eksi ikiyi yazacağım. Yine benzer şekilde px polinomunun x kare eksi ax eksi b ile bölümünden kalanı bulmak için arkadaşlar yine x kare eksi ax eksi b'yi sıfıra eşitleyeceğim. Buradan x kareyi yalnız bırakacağım. Yani hep şunu yapıyorum bakın. En büyük dereceliği, burada en büyük dereceli x. Şu ortadakinde x kare, en alttakinde yine x kare. En büyük dereceli terimi yalnız bırakıyorum. Sonra x kare gördüğüm yere ax artı b yazacağım arkadaşlar. İsterseniz lafı hiç uzatmadan direkt örneklere geçelim. Ne olduğunu, nasıl olduğunu örneklerde anlayalım. İlk sorumuz şekilli bir soru. Anlamaya çalışalım. Aşağıda uzunluğu dört x kare eksi altı x artı üç birim olan bir çıta gösterilmiş. Bu çıtayı iki x eksi bir uzunluğunda, iki x eksi bir birim uzunluğunda parçalara ayırmışlar. En sonunda da k birim şeklinde bir parça artmış. Yani dört x kare eksi altı x artı üçü iki x eksi bir birim uzunluğunda parçalara ayırıp bir k parçası artıyorsa bu şu anlama gelir. Sanki, sanki bu polinomu iki x eksi bire bölmüşüm ve kalan k olmuş gibidir arkadaşlar. Bakın şurası birinci dereceden, Yani şu bölen polinom birinci dereceden, kalan polinom ise bir sabit sayı. Yani buna bölmüşüm, kalan bu elde edilmiş. O zaman şunu düşünürüm. Ben k'yı nasıl bulurum? Bu polinomu buna bölüp kalanı elde etmek istiyorsa ne yaparım? Şunu sıfıra eşitlerim. Yani böleni sıfıra eşitlerim. Oradan x'i bir bölü iki olarak bulurum. Bulduğum bu değeri de polinomda ne yaparım? Yerine koyarım. Yani kalan eşittir polinomda x gördüğüm yere bir bölü iki yazmak demek. Yazalım. dört çarpı bir bölü ikinin karesi eksi altı çarpı bir bölü iki artı üç. Oradan bir bölü dört gelir, bir olur. Bakın şuradan bir bölü dört geliyor. dört ile çarptığım zaman bir elde edilir. Şu dörtler birbirini götürür. Peki eksi. Yine şurada altı ile iki sadeleşir. üç kalır. Artı üç. üçler de gider. bir olarak bulunur arkadaşlar. Px polinomunun Qx polinomuna bölümünden kalan kaçtır? Evvela polinomları düzenleyelim. X'lere bakalım. Kaça kadar gidiyor? bir, iki, sekize kadar gittiği için sekiz tane x var. Px içerisinde sekiz tane x var. Yine yanındaki sabit sayılarda bir artı iki artı diye şöyle sekize kadar gidiyor. birden sekize kadar giden bu sayıların toplamı arkadaşlar sekiz çarpı dokuz bölü iki şeklinde bulunur. O da otuz altı yapar. Nereden geliyor bu formül hatırlayalım. bir artı iki artı nokta nokta ardışık doğal sayıların toplamı arkadaşlar. En son sayıyla o sayının bir fazlasını çarpıp ikiye bölmek demektir. Şu formül çok önemli bakın. Birden başlayıp birer birer gidiyorsa bir n doğal sayısına kadar en sondaki doğal sayıyı, en sondaki n doğal sayısını onun bir fazlasıyla çarpıyorum, ikiye bölüyorum. Bu bana neyi veriyor? Şu toplamın sonucunu veriyor arkadaşlar. Hemen bakalım, birden sekize kadar sayıların toplamı sekiz çarpı dokuz bölü ikiden ne geliyor? otuz altı geliyor. O zaman şurası otuz altı olur. Q x'i bulalım benzer şekilde. X'lere bakarsam yine birden beşe kadar gittiği için beş x var. Sayılarda bir artı iki artı nokta nokta beşe kadar. Hocam burada eksiği siz niye artı yazdınız? Ben onları sanki eksi parantezine almış gibi düşünüyorum. Yani şöyle eksi parantezinde gibi. birden beşe kadar sayıların toplamı beş çarpı altı bölü iki yapar yine. Başına da eksiği koyarsam oradan da eksi on beş yapar. Burası da eksi on beş oldu. Şimdi soru şu oldu. Px polinomunun Qx polinomuna bölümünden kalan. Ne yapıyorum? Böleni sıfıra eşitliyorum. beş x eksi on beş sıfır. Oradan x üç geliyor. Ve bu üçü ne yapıyorum? Polinomda yerine koyuyorum. üçü koyarsam sekiz kere üç artı otuz altı.
yirmi dört artı otuz altıdan da altmış bulunur arkadaşlar. Polinomunun x kare eksi iki ile bölümünden kalan kaçtır? Ne yapacaktık bu tür sorularda? X kare eksi iki sıfır eşleyip x kareyi yalnız bırakıyoruz. Hocam x kare iki ise buradan x kök iki midir? Hayır, bunu düşünmemize gerek yok. Biz sadece x kare gördüğümüz yerlere ne yazacağız? iki yazacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle burada x kare elde etmek için x küpü x kare ve x diye parçalıyoruz arkadaşlar. X küp ifadesi x üzeri iki ile x üzeri birin çarpımıdır değil mi? X kareye madem iki yazacağım ben, bu şekilde x kareye benzetmek durumundayım. Polinomu tekrar şöyle yazayım. X kare çarpı x eksi iki x kare artı beş x eksi dört. Şimdi x kare gördüğüm yere iki yazıyorum. Şunun yerine de yine iki yazıyorum. Çarparsam iki x. Bakın sadece x karenin yerine iki yazıyorum. X de yerine ya da x küp yerine herhangi bir şey yazmıyorum. X kareye benzettim. X kare gördüğüm yerlere iki yazıyorum ve bırakıyorum. Eksi dört artı beş x eksi dört. iki x beş x yedi x yapar. Eksi dört eksi dört eksi sekiz yapar. Cevap da yedi x eksi sekiz olarak çıkar arkadaşlar. Yine benzer işlemi yapacağız. X kare eksi x eksi bir ifadesini önce sıfıra eşitleyeceğiz. X kare buradan x artı bir gelecek. Ve az önce yaptığımız gibi x kare gördüğümüz yerlere x artı bir yazacağız. Bakın burada x'i bulmaya çalışmıyoruz. Yani bu tür yüksek dereceli ifadelere bölmemizi istiyorsa x'in değerini bulmaya çalışmıyoruz. X'in değerini ne zaman buluyoruz? Bir x eksi a ile bölümünden kalan derse, bir de ax artı b ile bölümünden kalan derse. Bunlar da direkt x'in değerini bulmaya çalışıyoruz sıfır eşitleyip. Ama x kare eksi a ile bölümünden kalan dediği zaman ne yapıyoruz? X karenin yerine ne yazmam lazım onu düşünüyoruz. Ya da x kare eksi ax eksi b ile bölümünden kalan dediği zaman yine x kare yerine ne yazmamız lazım onu düşünüyoruz arkadaşlar. Burada x kare yerine yazmamız gereken ifade x artı bir imiş. Şimdi ne yapacağım? Şu polinomda yine x küpü parçalayacağım. X küp ifadesi x kare ile x'in çarpımıdır. Polinomu şuraya tekrar bir yazalım sevgili arkadaşlar. X kare çarpı x, üç x kare eksi iki x artı bir. Şimdi x karenin yerine x artı bir şöyle gösterelim. Bu x karenin yerine de yine x artı bir. Sonra bu x artı bir ile şu x'i ne yapacağız? Çarpacağız. Çarparsak x kare artı x yapar. Bu üçle de, üç ile de x artı biri çarparsak üç x artı üç yapar.
Önce bir düzenleyelim isterseniz. X kare, x, üç x daha dört x, iki x çıkarırsam iki x, üç artı birden dört. Şimdi buraya kadar geldik. Bitti mi hocam? Hayır. Arkadaşlar bölene bakar mısınız bölene? Bölen ikinci dereceden. Bölen ikinci dereceden olduğu için kalan bundan daha küçük dereceli. Yani en fazla birinci dereceden olabilir. Bölen ikinci dereceden olduğu için kalan en fazla birinci dereceden bir ifade olabilir. Şimdi bakıyorum benim kalan gibi görünen ifademe hala ikinci dereceden. Ha, demek ki işlem bitmedi. Şu x karenin yerine de arkadaşlar yine x artı biri yazacağız. Yazalım. X artı bir. Öyleyse toparlarsak ifadeyi x, iki x daha üç x, bir, dört daha artı beş olur. İşte benim kalanım budur. Yani sonuna kadar gidiyoruz. Nasıl sonuna kadar? X kareli hiçbir terim kalmayıncaya kadar gidiyoruz arkadaşlar. En fazla birinci dereceden olacak kalan polinomu. P üç x artı bir polinomunun üç x eksi bir ile bölümünden kalan altı. üç x eksi biri sıfıra eşitlersem buradan x bir bölü üç çıkar. Gelip bu bir bölü üçü geri geri gelip de ilk polinomda yerine koyuyorum. P içerisinde üç çarpı bir bölü üç artı bir eşit olacakmış neye? altıya. Öyleyse P iki eşittir altıdır. Peki P iki altı ise bunu nereden bulacağım? Evet, geleceğim şuraya. X yerine iki koyup altıya eşitleyeceğim. Hemen yapıyorum. P iki eşittir dokuz çarpı dört eksi iki m artı altı eşit olacak altıya. altılar gider. otuz altı eşittir iki m'yi attım iki m. M de buradan on sekiz bulunur arkadaşlar. Polinomunun x kare artı iki ile bölümünden kalan buymuş. Ne yapıyorum? X kare artı ikiyi sıfıra eşitliyorum. Hocam buradan x kare eksi iki geldi. Hocam bu ne? X kare nasıl eksi iki olur? Demeyeceğiz arkadaşlar. Normalde bir sayının karesi eksi olmaz ama ileride göreceğiz. Karmaşık sayılar var. Karesi negatif çıkan sayılara biz karmaşık sayılar diyeceğiz. Şimdilik sadece bu kadar bilin yeter. Yani karesi eksi geldiği zaman ne yapmayacağız? Paniklemeyeceğiz. Biz çünkü x'i istemiyoruz. Biz x'in karesini istiyoruz. Ve x'in karesinin yerine ne yazacakmışım? Eksi iki. İfadenin devamında ne yapacağımızı biliyoruz az çok. Önce x kareye parçalıyoruz bunu. X küpü önce x kare çarpı x diye yazıyoruz. Eksi x kare. Ondan sonra ne yapıyoruz? X kare gördüğümüz yerlere eksi iki yazıyoruz. Yazdık. Eksi iki x oldu. Yazdık. Artı iki oldu. Toparladık. Bu oldu. Şimdi x'leri düzenliyorum. M eksi iki x artı sabitleri düzenliyorum. Artı altı oldu. Şimdi ben bunu böyle buldum.
Halbuki soruda kalanı ne diye vermiş bana? iki x artı n diye vermiş. Ben kalanı bu şekilde buldum. Soruda bana kalanı bu şekilde vermiş. Öyleyse bu ikisi birbirine arkadaşlarım eşittir. Ha, o zaman şuradaki m eksi iki ile şuradaki iki birbirine eşit. M eksi iki, iki ise m buradan dört. Bu bir. Şuradaki altı sabitiyle buradaki n sabiti eşit. N de altı. İkisinin toplamı da sevgili arkadaşlarım on yapar diyoruz. Olduğuna göre Px'in üç x eksi altı ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi arkadaşlar önce Px'i bir elde edelim isterseniz. Bakın Px'i normal bölme işlemi tarzında vermiş. Px'i şuradan yazalım. Bölen çarpı bölüm artı kalan idi değil mi? X kare eksi x eksi iki çarpı qx artı üç x artı bir. Şimdi şurayı bir açalım, bakın ne gelecek. Eksi iki ile artı birin çarpımıdır. X ile x'in çarpımıdır. Çarpınca sondaki sayıyı, bakın buraya çok dikkat. Eksi iki ile artı biri çarpınca eksi ikiyi verecek. Eksi iki ile artı biri toplayınca da ortadaki katsayıyı verecek. Bakın şurada x'in katsayısı kaç arkadaşlar? X'in katsayısı eksi bir. Bu şekilde bunu gördükten sonra yanlamasına yazıyorum şu şekilde. X artı bir çarpı x eksi iki çarpı qx artı üç x artı bir. İşte benim polinomum bu. Şimdi işleme geçelim. Px'in üç x eksi altı ile bölümünden kalan için üç x eksi altıyı sıfıra eşitliyorum. X buradan iki geliyor. Demek ki kalan demek P iki demektir. Şimdi dikkatle bakalım. Şimdi ben P ikiyi bulacağım değil mi? Gelelim şuraya. Ben buraya x'e iki koyduğum zaman bakın şimdi iki bir daha üç yapıyor. iki eksi ikiden şurası sıfır yapıyor. sıfır çıkmış ve arada çarpma varsa o zaman şu çarpılan yerlerin hepsi ne olacaktır? sıfır olacaktır. İşlemin gidişatını gösterelim. Lay lay lom. Şurada bir sıfır. Lay lay lom. Artı şu kısım ne olacak? sıfır. Gitti. üç çarpı iki artı bir. O da eşittir yedi yaptı arkadaşlar. Yani bir şeye dikkat edin. Şuradaki ifade daima sıfırlanıyor bakın. Şöyle polinomu yazdığımız zaman ben kime bölmeyi istiyorum? üç x eksi altıya. Oradan hangi kök geliyor? iki. O iki kökü şurayı sıfırlayan değer oluyor arkadaşlar bu tip sorularda. Ve sen sadece bu ikiyi alırsın. Nereye koyarsın aslında? Kalan kısmına koyarsın. İşlem biter. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.